Arkadaşlar bir sorun oldu. De. Refresh page yapalım. Hello. Abi ben ne oynatıyorum? Bu ne? Watch. Hana, Bilgi Windows 2 oynuyormuş. Bilgi Windows 2. Bilgi Windows 2. Hadi sonra kanala geri dönelim. Abone olun bana. Abone olun bana. Bakın abonem yok. Bakın abonem yok. İşte. İşte arkadaşlar çok uğraştım. Siz de uğraştım. Ve gördüğünüz gibi. Bunlar ne? Bunlar benim yaptığım şeyler. Benim emeğim var bunlarda. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Neyse hani. Neyse bak. Bak. Arkadaşlar bayağı bir yıldız. Bayağı bir kullanılır. Hani buna ben var ya Workstation mesela çalıştırmaz zaten. Emülatör bu zaten. Emülatör demiş. Aslında Elgroup'taki Mr. Doop. Mr. Doop çalıştırayım mı? Mr. Doop. Mr. Doop. Doop.com. Ne olmuş? Com. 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 MrDoop.com bunu yapıyoruz zaten. Bakın multi sektör. Bakın oksijende iki yaparsanız okulda bir arkadaşınız yeter diye bağırır. Aha. Bilik Solitaire. Linke tıklamayın çünkü şey olur. Ne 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 ne. Ay. Ha. Windows Explorer 6'ya bakarsak D D D D D D D D. Bayağı bildiğiniz Windows 98 arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz Windows 98. Aa şöyle bir şey. Google Space mi? Google Gravity mi? Google Space mi? Heh. Tamam o zaman sıfır şey olacak. Google'a bir kere vurmuştum. Hiçbir şey hareket edemiyordu. Bu eski Google arkadaşlar. Bakmayın siz böyle Google yaptığını. Damn. <laughs> I'm feeling lucky yapsam. Ne yapsam? I'm feeling lucky. I'm feeling lucky. I'm feeling lucky. Aha bir şey olmuyor. YouTube, YouTube gitti YouTube. Nasıl? Rotozomer varmış burada. Şunu yapalım. Branching'den sonra. Aha branching. Le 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 le. Virüs. Bana bana seni virüs. Beni bana beni virüs.
Çeşme suyunu maalesef onda kaynatıyorum işte. Onun içinde şu an çeşme suyu var zaten.
Rotozomer varmış, onu göstermem ya. Water Remix çok güzel. Oy.
Ömer çağırınca gel, tamam mı?
Tamam. Water Remix yapsam olmaz mı? Oy. Oy. Neyse efekt. Arkadaşlar Water Remix yaptım ama bu ne şimdi? Oha. Ay. Aha J'ye bassam hiçbir şey olmuyor. Ana. Ne? Bu ne? Bu çok sert. Sketchpad. Aynı şeye döndük. Internet Explorer. Ama ben hala Internet Explorer kullanıyorum. Hayır. Ama ben Internet Explorer 6'da değilim. Dın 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 dın. Internet Explorer 5'teyim arkadaşlar. Bir tane Windows. Abi Windows XP'de güzel bu. Hayır hayır hayır. Bu çok sesli. Bu çok sesli. Water time. T D L. Ay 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 ay. Ni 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 ni. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hadi. Arkadaşlar bunu hiçbir eksi çalıştırın. Obsidyen bu. Yeter artık dert arkadaşım. Artık ne? Altı gidelim. Play. Play nerede? Play butonu nerede? Arkadaşlar bye. Bye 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 bye. Buradan yapıyorum. Mama.